Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki 3 günün hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Artık hepinize çok teşekkür ederim. Tam tamına 804 abone olduk. Onun dışında artık yeni hedefimiz 850 abone. Başka olarak da izleyicilerimizin %78,6'sı abone olmamış. Şu an ekrana koydum. Neyse hemen başlayalım. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Çok güzel soğuk haberlerimiz var. Artı olarak da soru cevap videosu yapacaktım. Fakat çok soru yok. O yüzden sorularınızı benim ile ilgili merak ettiğinizi yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hemen başlayalım. Yarın sabah saatlerinde hiçbir şey yok. Hatta ayın 3'ünde de hiçbir şey yok. Hiçbir yağmur beklenmiyor ayın 3'ünde. Ayın 3'üne kadar, yani ilerimizdeki 3 gün hiç yağmur beklenmiyor. Kurak geçecek. Peki sıcaklıklarımız nasıl olacak? Şimdi yeşil renk ılıman havayı, açık mavi, koyu mavi ve mor renkler soğuk hava dalgasını, sarı, kırmızı ve bordo renkler ise sıcak havanın dalgasını göstermektedir. Şimdi ilk soğuk hava dalgamız ayın 5'i gibi geliyor. Karadeniz'i birazcık etkiliyor. Sonra hemen çıkıyor Doğu Anadolu'yu. Tabii ki de bu daha da gelişebilir veya daha da kötüleşebilir veya daha da ertelenebilir. Onun dışında sonra ayın 13'ü gibi bir soğuk hava dalgası geliyor hafif. Tabii hafif dediğimize bakmayın. Kıyılara kar yapacak soğuklar geliyor. Marmara'nın işte nasıl söyleyeyim, Marmara ile Karadeniz'in arasında güzel bir soğuk geliyor. Peki kar yapıyor mu? Ayın 13'ünde giren yağmur kar ile, önce yağmur ile başlayan sonra kara çeviriyor. Bu İstanbul'un yükseklerinde geçerli. Beylikdüzü, Çatalca, Silivri ilçelerinde de yağmur ve kar görünebilir. Karadeniz'de yoğun bir kar var. Doğu Anadolu'da da kar var. İç Anadolu'da alçaklara yağmur, yükseklere kar. Batı'da da hiç kar beklenmiyor. Bir de hemen geçelim. Avrupa üzerinden bakalım buna. Şimdi hemen Türkiye'yi hemen göstereyim. Sağ alt köşede görebilirsiniz haritada. Yuvarlak içine aldım. Burası Ankara, burası İzmir, burası da İstanbul. Şimdi öncelikle o en son gelen soğuğumuza baktığımızda tekrardan Sibirya üzerinden bir soğuklar geliyor Türkiye'ye doğru, aşağı iniyor güney tarafına. Yani güzel bir soğuk gelebilir. Özellikle de ben ocağın ortasına çok güzel bir soğuk bekliyorum da ocak başı da güzel bir soğuk bekliyorum. Neyse hemen ikinci uygulamamız olan Windy'ye geçelim. Hop geldik. Şimdi bir de Windy'den inceleyelim bütün sistemi. Hemen şöyle ayın 9'unu son saatine kadar ilerletelim. Havalar nasıl?
Şimdi baktığımızda Marmara'da en yüksek 11, en düşük ise kaç derece oluyor? En düşük 8-7 derece civarı gibi gözüküyor. Karadeniz'de en yüksek 13 derece, en düşük 4 veya 3 derece arası. İç Anadolu'da Ankara 4 derece, Kırşehir'de 4 derece en yüksek olarak. En düşükte 1 veya 0 derece arası değişiyor. Akdeniz'de en yüksek 13, en düşük ise Karaman olan 5 derece. Hatta Isparta'nın Aksu ilçesi 2 dereceye kadar düşüyor. Ege'de de en yüksek 13 derece, 10, pardon 15 derece. En soğuk ise Uşak olarak, pardon Afyonkarahisar olarak 3 derece. Doğu Anadolu'ya geçtiğimizde en sıcak 0 derece ile Erzincan, Erzincan tarafları, en soğuk ilimiz ise Ardahan olarak gösterilmiş. Güneydoğu Anadolu'da da en sıcak 6 ya da 8 derece gibi civarı gösterilmiş. En düşük 3 derece ile 2 derece arası. Bir de hemen sıcaklıklarımıza geçelim. Şimdi sıcaklıklarda doğu tarafında fark ettiyseniz bir soğuklar gelmeye başlamış. Zaten havalar soğumaya başladı orada da. Karadeniz'in, Orta Karadeniz'in güneyinde bir hafif soğumalar var. Peki kar yapıyor mu ve ne kadar kar yapıyor? Hemen ona bakalım. Şuradan da hemen çıkalım. Şöyle konum aramaya geçelim. Şimdi şöyle yağmur ve şimşekten yeni kara geçelim. Şimdi ilerimizde ilk 5 gün sonrası bir kar geliyor Ordu'nun yüksekleriyle Kastamonu'nun nerelerinde hemen bakalım. Kastamonu'nun Bostan tarafıyla Aşağı Akça tarafında bir kar geliyor. Bir de hemen sonraki 10 güne geçelim. Sonraki 10 güne geçtiğimizde Doğu Anadolu'da genelinde kar başlıyor. En çok bu Artvin'in kuzeydoğusunda oluyor. Yani hangi ilçelerine hemen baktığımızda Erikli, Beyazsu taraflarında karlar yer yer 50 santimi görebilir. Doğu Karadeniz'de de yükseklerinde güzel bir kar bekleniyor. 20-25 santimetre civarı gibi karlar görünebilir. Başka olarak bakalım Karadeniz'de. Karadeniz'de genellikle Orta Karadeniz tarafına geçtikçe azalıyor bu. 5-4 dereceye kadar düşüyor. Zaten Orta Karadeniz'de hiç kar yok. Sadece Kastamonu'nun yükseklerinde var. Tabi oralarda nereler hemen baktığımızda Aşağı Akça tekrardan Bostan tarafı, Buharlı tarafları karlı. Batıda hiç kar gözükmemiş neredeyse. Sadece bir en batıda Afyonkarahisar taraflarında bulunuyor. Bursa'nın da hafif bir karcık geliyor. Çok azıcık bir kar. 1-2 santimlik. O da Büyükdeliler ile Keles ilçesi arası bir kar geliyor.
Peki en çok kar nereye geliyor? En çok kar dediğimiz gibi Artvin'in Aksu taraflarına, pardon Aksu demişim, Beyazsu'yla Erikli ilçesine geliyor. Bir de hemen Hatay'a bakalım. Hatay'da da bir kar gördüm. Nerelere geliyor peki? Dağlara geliyor Hatay'da da. Neredeki dağlar? Çelik, Çerçikaya, Karagöz taraflarında bir 1-2 santimlik civarı bir kar görünebilir. Osmaniye'de de bir kar var. 2-3 santimlik civarı, 2,5-3 santim. Başka olarak baktığımızda nerelerde var? Çamlıyayla İçeri'nin ilçesinde, yani Mersin'le Mersin'in yükseklerinde, dağlarında bir kar var. Başka olarak baktığımda genelde Doğu Anadolu'da kar var. Ve Karadeniz'in doğusunda, Akdeniz'in yükseklerinde güzel bir kar görünebiliyor mu? Görünebiliyor. En fazla 20 cm, 25 cm civarı gibi. Toros dağlarında özellikle o da. Onun dışında Antalya'nın yükseklerinde şöyle 7 santim 8 santimlik civarı bir kar yapışı oluyor. Fethiye ile Demre'nin yükseklerinde 5-6 santimetrelik bir kar yağışı oluyor. Bir de hemen Avrupa tarafına bakalım. Avrupa'da nasıl hava? Avrupa tarafında da aynı bizim gibi kar bakımından birazcık fakir bir olmuş. Şöyle baktığımızda sadece kuzeydoğusunda bir kar var. O da nerelerde? Polonya taraflarında işte, ne taraflarda başka? Slovakya taraflarında, Çek Cumhuriyeti'nde, Almanya'da sadece kar var. Bir de en çok kar İtalya'nın kuzeyi ile Fransa'nın güneyinde. Yer yer bakalım 2 santim, 2 metreyi bulabilir belki yer yer. Ama en düşük 120 santimetre civarı bir kar var. Yani bu da aşırı fazla demek. Onun dışında İstanbul taraflarında kar ne zaman yağacak sorusunu hemen cevaplayalım Türkiye için. İstanbul'da benim tahminimce merkezin Ocak başının böyle sonra Ocak başı ile Ocak ortasının arasında gelecek diye düşünüyorum. Ankara'da da kar bekliyorum. Böyle ayın 10'u 11'i gibi. Zaten yükseklerine ayın 8'inde 7'sinde gelmeye başlıyor. Hatta ilk kar düştü de İstanbul'a, Ankara'ya. İzmir'e Ocak sonuyla Şubat başı bekliyorum sadece. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.